Merhaba sayın seyirciler, Türkiye'nin ve gençlerin kanalı Üniversite TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bir mesleki gündem programıyla daha karşınızdayız. Bugün doğal yaşam uzmanı, bitki teknikeri Sayın Aynur Aktaş Kahraman bizlerle.
Her bitkinin bir kullanım tiyoları var. Aloe vera bitkisini direkt yapraktan alıp direkt kullanmamak lazım. Alerjendir. Aloe vera'yı aldınız, yaprağı dibinden koparttıktan sonra boş bir bardağa bırakın. Sarı alerjen maddesi akar. Bir saat bir müsaade edin bitkiye. O yaprak alerjen maddesini akıtsın. Sonrasında alıp onu kullanmanız gerekir. Çam sakızını ağaçlardan toplayıp 1 litre suyunuzun içine yarım su bardağı kadar bırakın onu, alkali etsin suyunuzu. Suyu canlandırmak herkesin bildiği bir şey. Tarçın kabuklarıyla, limonla, naneyle canlandırılabildiği gibi çam suyuyla da canlandırılabiliyor. Bırakın onu, 8 saat sonra kullanıma hazırdır. İçin ve görün. Bronşlarınızı çok güzel açar, ciğerlerinizi çok ciddi temizler. Dağdan kekikleri toplar, kekik suyu çıkartırdı. O zamanlar yoktu. Şimdi funda suyu, kekik suyu, bir sürü sular görüyorsunuzdur. İnanın annemin, rahmetli anneciğimin yaptığı o kekik sularının tadı yok. Endüstriyelleşmiş. Onlardan da alınır mı? Evet, alınır. Yalnız gittiğinizde gezilere mutlaka o yörelerden direkt kekik suyunu alın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çünkü odun ateşinde endüstriyel bir şekilde yapılmadan köylü üretiyor. Hem köylüye de katkı olur.
Merhaba sayın seyirciler, Türkiye'nin ve gençlerin kanalı Üniversite TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bir mesleki gündem programıyla daha karşınızdayız. Bugün doğal yaşam uzmanı, bitki teknikeri Sayın Aynur Aktaş Kahraman bizlerle birlikte. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Stüdyolarımıza geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Harikayım. Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Çok güzel ve güçlü bir enerjiniz var.
İnşallah aktarabilelim. <laughs>
Seve seve. Öncelikle biraz kendinizden bahseder misiniz bizler için?
Ben 1971 Kocaeli doğumluyum. Aslen memleketim Bolu, Mudurnuluyum. 4 çocuk annesiyim. 4 çocuk, 4'ü lisanslı sporcu, 2 tanesi milli sporcu. Tabii sporcu yetiştirmek doğallığı da getiriyor yanında. Yıllardır araştırmalarım, yaptıklarım beni üniversitede bitki teknikerliğini okuyana kadar götürdü. Çok da memnunum o yüzden. Kocaeli Üniversitesi Tıbbi ve Aromatik Bitkiler mezunuyum. Bu tabii gerekiyor zaman içinde yaptığınız işler. Çünkü refleksoloğum, manuel terapiden çok iyi anlarım. Merakla girdiğim ama uzmanlaştığım alanlardır.
Biraz şifacılık da seziyorum sizde.
Evet.
Doğru mudur? Bitkilerin değerlerini bilince tabii ki şifacılık konumuz olacak.
<laughs>
Çocuklarınız için de Allah bağışlasın demek istiyorum.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim.
Maşallah iki tane sporcu çocuk, onlar da güçlüler sizler gibi yine.
Çok şükür.
Biraz aloe vera'dan bahsedelim mi?
Evet, her evde olması gereken bitkiler bölümündedir bence.
Aloe vera, biberiye, bu tarz bitkiler evde olursa işinizi çok kolaylaştırır. En ufak bir yanıkta aloe vera bitkisinin o minik yaprağı hemen o yanığa iç jelini sürün. Müthiş keser, şişmeyi engeller. Çocuk olan evde tabii yanıkta çok iyidir.
Yanıkta.
Aloe vera'yı ben genel olarak profesyonelce tabii kullanıyorum.
Günlük bakımda el kremi olarak kullanırlar ancak her cilde yaramaz.
Maserasyona.
Çok gerginleştirici etkisi var fark ettiğim kadarıyla.
Yaramaz. Hı hı.
Bir kez kullanımdan sonra kullanımı bıraktım. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Güzel. Şimdi aloe vera bitkisi, her bitkinin bir kullanım tüyoları var. Aloe vera bitkisini direkt yapraktan alıp direkt kullanmamak lazım. Alerjendir. Aloe vera'yı aldınız, yaprağı dibinden koparttıktan sonra boş bir bardağa bırakın. Diğer adı sarı sabırdır. Neden? Sarı alerjen maddesi akar. Bir saat bir müsaade edin bitkiye, o yaprak alerjen maddesini akıtsın. Sonrasında alıp onu kullanmanız gerekir. Tabii ben maserasyona yatırıyorum onu zeytinyağıyla ya Hindistan cevizi yağıyla, işte kullanım alanınıza göre bu değişir. Sabun mu yapacaksınız, krem mi? Hazırlar. Onu bir köşede güzel bekletir. Sonrasında da kullanımınıza hazır hale gelir. Birden kullanmak risklidir. Dediğiniz gibi.
Peki bakım ürünleri içerisinde kullanımı oldukça güzel olabiliyor bazen.
Hı.
Hatta bulaşık deterjanlarında dahi görebiliyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Ancak bazı ellere, bazı ciltlere zararlı, çok fazla gerginleştirici etkisi var.
Evet.
O yüzden çekincem.
Evet, o yüzden işte bitki teknikerleri var. O yüzden kullanım alanlarını iyi bilmediğiniz hiçbir şey, bitki dahi olsa azı karar, çoğu zarardır. Dozu çoğalttığınızda mutlaka zararını görürsünüz. Onun için bilenle yapmak lazım o işleri.
Bir aktara gittiğinizdeki o duygu geldi aklıma şu anda siz güzel güzel anlatırken.
Evet. Hı.
Mucizeler diyarına giriyorsunuz gibi hissediyorsunuz değil mi?
Kesinlikle.
Hepsinin ayrı bir etkisi var ancak bilen bir kişiye ihtiyacımız var bunun için.
Kesinlikle. O yüzden aslında bitki teknikerlerinin aktarlarda bulunma zorunluluğu getirildi. Ama bunu bilen çok az. Kocaeli'de yaşadığım için ben bunu biliyorum. Tabii bildiğim için gidip ona göre yapıyorum alışverişimi. Mesela bir bitki teknikeri olsa siz oradan zerdeçalı alırken, çünkü zerdeçalın içinde kurkumin denen bir madde var. Çok işinize yarar. Ama kurkumini açığa çıkaran karabiberdir. Aldığınız zerdeçalın yanında birebir oranda karabiberi de alırsanız ya da dokunuyorsa yarıya indirin. Karıştırıp kullanın. Çorbalarınıza, yemeklerinize nereye istiyorsanız kurkuminden alacağınız etki %50 artar. Bunu bilen biri olsa söyler.
Şimdi yemekleri bazen baharatlı seviyor olabiliriz.
Hı hı.
Fazlaca çeşitleri arttırabiliriz.
Hı hı.
Ancak bazı baharatlara mide ya da vücut tepkimeler verebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu gibi durumlardan sakınabilmemiz için yine sizlerden bilgi almamız gerekecek.
Kesinlikle verir. Hı hı.
Aynı zamanda aktarların da belirli kontrollerden geçmesi gerekecek.
Kesinlikle.
Doğru mu anlıyorum? Çünkü aldığımız bitki zamanı geçmiş olabilir, eskimiş olabilir.
Kesinlikle. Bunu anlamanız aslında mümkün. Baktınız bitkinin renginde solukluk varsa, Bir yılı geçmiştir muhtemel. Bunu ancak banyo küvetinde kaynatarak küvet suyu olarak kullanabilirsiniz. Ayak suyu olarak kullanabilirsiniz. Onun dışında kullanıma uygun değil. Bir yıllık olmalı bitkiler.
Çok güzel. Peki pekmezden bahsedelim. Pekmez.
Evet, tam mevsimi.
Çocukluğumda çok fazla içtim. Öksürdüğüm zaman annem geceleri içirirdi. Ne gibi etkileri var?
Pekmez çok göreceli bir şey. Pekmezin yapımından itibaren eğer ele alacak olursak, ekranda da bunu görüntüleyeceğiz. Şu an mesela yapılıyor. Kokulu üzüm vardır. Karadeniz'in meşhur kokulu üzümü. O kokulu üzümleri akşamdan alıp çuvalda güzel ezip suyunu alıyorsunuz.
Evet.
Fakat üzümün suyu asidiktir. Bunun asitliğini gidermeniz gerekiyor. Toprak vardır, pekmez toprağı. Bununla yapabilirsiniz ya da şehirde bulmak biraz daha zordur onu. Külle olabiliyor. Bu da ceviz külü olursa daha da güzel olur. Külü eleyip alıp işte 10 kiloya bir iki bardak kadar, 2 su bardağı kadar toprağı ısıtıp döküyorsunuz. Köpürür. O köpürme esnasında pekmezdeki o suyun asitliğini alır. O asitliği aldınız, 2 saat beklettiniz, üstte kalan suyu alıyorsunuz ve onu başlıyorsunuz kısıkta kaynatmaya. Yalnız benim hep kullandığım bir deyim vardır. Biz zehirde gıda üretmeye çalışıyoruz. Evimizdeki doğalgaz nedir? Aslında bir zehir değil mi? Kıvılcımı çakmazsak. Ateşte yapılabiliyorsa çok daha kıymetli. Ateşin üzerinde kısıkta kaynata kaynata pekmezinizi elde ettiniz.
O yüzden ev yapımı konserveler daha mı değerlidir? Büyük kazanlarda ateşin üzerinde olan.
Kesinlikle ateşin üzerinde yapılmalı aslında. Biz zehirde yemek yapıyoruz ve başka şansımız yok aslında. Kolaylık diyoruz. Kolaylaştırıyorken işlerimizi maalesef sağlığımızdan oluyoruz. Canlı su içemiyoruz, işte doğalını bulamıyoruz. Bunu bulmak çok zor. Şehir yerlerinde özellikle. Fakat öyle bir şey ki bu sosyal medya, bu Instagram'lar, satış sayfaları gerçekten bunun farkındalar ve odun ateşinde yaptıklarını bildirerek bunu anlatıyorlar.
Çok güzel.
Çok da akıllıca yaptıkları çok doğru. Doğru gıdaya ulaşmak zor ama bir o kadar da işimizi kolaylaştıran çok güzel sayfalar var.
Peki pekmez yapımında kül kullanılabilir mi?
Tabii ki külle meyve suyunun asitliğini alıp üstte kalanı kaynatarak pekmez elde edebiliyorsunuz.
Çok güzel. Peki yumurtalar hakkında kısa bir bilgi verebilir misiniz bizler için?
Yumurta ana gıdalardan biri. Çok kıymetli bir protein fakat Renklerine göre değişiyor. Mavi yumurtayı pek bilen yok mesela.
Evet.
Mavi yumurtanın protein değeri çok daha yüksek. Yeni gelişen çocuklarda ve hamilelerde özellikle çok ciddi işe yarıyor, yarar. Ama bunu nereden nasıl ulaşacağız? Bilinçli toplum, bilinçli tüketici olması lazım bunun için. Horozlu yumurta bulamıyoruz zaten. Ben sağlık sektöründe de çalışıyorum. Özellikle çocuk istemi olan ailelerde özellikle diyoruz, gezen tavuk da değil bakın. Bu başka bir şey. Yeni
Yeni bir terim.
kelimeler, illa yeni terimler katılıyor. Horozun olduğu bir yumurta olmalı. Düşünün, çocuk istemi var. Yumurta yiyin diyoruz. Şimdiki yumurtalar değil. Dölsüz yumurtadan ne kadar sağlık beklersiniz? Yani düşünün, kuluçkaya koyduğunuzda o yumurtadan çıkmıyor civciv.
Bizim üreme sistemlerimize de akse ediliyor bu durumda.
Kesinlikle.
Doğru mu anlıyorum?
Hazır tavuklardan yapabildiğiniz kadar kaçın. Ben Mudurnuluyum. Direkt kümesten alıp, hatta kümesten aldığımızda bizi uyardı abimiz. Bunu dedi hemen mangal yapın, suyu falan aksın. Et niyetine dedi yenir. Kaynatıp suyunu falan almayın. Biz dedi bunun hayvanların içtikleri suya bile dedi ilaç katıyoruz. 40 günde yetişiyor ve siz onu kullanıyorsunuz. Biz yeni nesilden nasıl bir sağlık bekleyeceğiz?
Oldukça doğal yaşama ve beslenme tarzına yönelmemiz gerekiyor böyle bir durumda.
Kesinlikle. Bunu yapabilecek ortamlar da var. Yapabilene de destek.
Mavi yumurta dediğimiz mavi mi rengi peki? Yeşilimsi bir yumurta gördüm az önce arkada.
Evet, yeşilimsi, mavimsi bir renktir.
Evet, burada.
Değişik bir renktir o. Çok da kıymetlidir. Bu tavuğun cinsi farklı.
Diğer yumurtaların farkı nedir? Biri sarı, biri beyaz.
O tavukla alakalı. Tavuğun işte kara tavuk var, beyaz tavuk, alacalısı var. Tavuğun cinsiyle alakalıdır onlar. 10 tane tavuk besliyorsa kişi, tavuk, gezen tavuk aldığınız yer sorun. 10 tavuğa bir tane horoz olmalı.
Peki. Peki şimdi kışın soğuk günlerde zerdeçal, karabiber, baharat karışımı işimize yarar mı?
Evet. Hı. Hı.
Bunun tarifi nasıl olur?
Çok yarar. Çok yarar. Şimdi baharatçıya gittiniz, alacaksınız. Güzel bir zerdeçal, karabiber ve yanına kimyon. Hani mide rahatsızlıklarına ne yapabiliriz dediniz ya, bu üçlü karışım her evin bence kurtarıcısı.
Evet.
Yumurta pişirirken bile üstüne sepeleyebilirsiniz. Zeytinyağı tereyağı karışımıyla çok güzel olur yumurta. Üzerinde az miktarda sucuk atmışsınız gibi bir izlenim bırakır bu hem. Çocukların çok hoşuna gidecektir. Her çorbanıza kaseye bir kaşık atın. Kanseri önleme kurkumin maddesinin özel hapları çıktı.
Kurkumini doğal yollardan alın. En güzeli.
Peki. Bir de çam sakızları vardı çocukluğumda.
Evet.
Bakkallarda böyle küçük cikletler halinde de satılırdı ve doğalmış görüntüsü verilirdi.
Hı. Hı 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 hı.
Dış kabından da sezerdiniz bunu.
Evet.
Gerçekten doğal mıdır ve çam sakızı dediğimiz nedir tam olarak? Ve lavantaları da aynı şekilde sormak isterim çünkü pek çok ürünün arasında görebiliyoruz.
Evet. Çam sakızı, ben Bolulu olduğum için bu benim en büyük avantajım diye bakıyorum.
Hı hı.
Dağlara gittiğimizde biz bunu toplardık ve bunu yüzlü yaşlara kadar yaşamış yaşlı bir teyzeden öğrendiğim kadim bir bilgidir. Bizim zamanımızda diyeceğim, yani 50'li yaşlarda olduğum hemen ortaya çıkacak. Böyle YouTube'a bakalım, internete bakalım yoktu. Yaşlı bulduysanız oturup onun dizinin dibinde bir şeyler alabiliyordunuz. Yaşlı bir teyze dedi ki, kızım dedi ben hiç öksürmem. Niye teyze? Çam sakızını ağaçlardan toplayıp direkt bunu kendiniz toplamalısınız. Tabii bunu çakıyla falan toplamanız gerekiyor. 1 litre suyunuzun içine yarım su bardağı kadar bırakın onu, alkali etsin suyunuzu. Alkali su etmek, suyu canlandırmak şu herkesin bildiği bir şey. Tarçın kabuklarıyla, limonla, naneyle canlandırılabildiği gibi çam suyuyla da canlandırılabiliyor. Bırakın onu 8 saat sonra kullanıma hazırdır. Her içtiğiniz içme suyuna için ve görün. Bronşlarınızı çok güzel açar, ciğerlerinizi çok ciddi temizler. Biz çocukluğumuzda gittiğimizde bunu amca kızlarım bilirdi, daha güzel anlarlardı o işten. Pürçekleri koyup altına taşı, üzerinde o çam sakızlarını topladığımız çamlardan yakar ve altına damlamasını beklerdik. Şahane de sakızdır.
Ancak doğayla iç içe değiliz.
Evet, maalesef.
Metropol bir yaşam sürüyoruz ve ne şekilde hangi bitkiyi kullanacağımızı da bilmiyoruz. Bu nedenle çam sakızını alabileceğimiz, doğal çam sakızını alabileceğimiz yerler var mıdır?
Maalesef. Hı, hı, hı.
Aktarlar, belki eczaneler.
Şimdi memleketimiz çok zengin aslında. Taraklı'da satılıyor. Orada gördüm. Turistik de bir yer oldu. Buradan hem reklamını da <laughs> yapmış olalım. Eşimin memleketidir. Oralarda var. Şimdi talep edilirse bu köylüyü canlandıracak.
Tabii ki.
Toplayacaklar, bir şekilde satacaklar. Çünkü bunu toplamak için hakikaten ciddi efor sarf etmeniz gerekiyor. Ben kendim toplayıp aldığım için biliyorum. Hatta kızım, dördüncü çocuğum Erasmus'la gitti. Şu an Varşova'da okuyor. Yanına çam sakızlarını aldı.
Ne güzel.
Onları orada suya koyup sürekli demlendirip içiyor. 1,5 ay oldu gideli. Anne diyor, bunun kokusu gitmeye başladı. <laughs> Dedim sana bir 3 ay daha idare eder o, çünkü bir yıl kadar var. Bütün arkadaşlarını da orada dağıtıyor, veriyor, öksürüklerini kesiyor. Yani yanınızda taşıyabileceğiniz güzel bir şey.
Sigara içenler için de kullanışlı olsa gerek.
Sigara içenlerin zaten baş tacı olmalı bence. Kullanmalılar.
Doğa bize her şeyi sunuyor da alıp onu kullanmak lazım. Yani
Biz de bitkilerin önemini anlatabilirsek ve doğal yaşamın sanıyorum ki yeni satış ve pazarlama tekniklerini öngörerek yeni pazarlama kanalları açılacaktır diye umuyorum.
evet, kesinlikle.
Kızınız da bu arada çok şanslı. Bitki uzmanı bir annesi var.
Çok.
Her derde deva.
Öyle olmasa 4 tane çocuk, 4 sporcu, 2 milli zordu.
Çok güzel.
Yani açık ara zordu. Çünkü koku terapisiyle bile çocuklarınızı hareketlendirebiliyorsunuz. Ben mesela çok severdim. Dağlara çıkardık. Kayınvalidem de Taraklı olunca dağdan kekikleri toplar, kekik suyu çıkartırdı. O zamanlar yoktu. Şimdi funda suyu, kekik suyu, bir sürü sular görüyorsunuzdur. İnanın annemin, rahmetli anneciğimin yaptığı o kekik sularının tadı yok. Ama endüstriyelleşmiş. Onlardan da alınır mı? Evet, alınır. Yalnız gittiğinizde gezilere mutlaka o yörenin vardır. O yörelerden direkt kekik suyunu alın. Farkı ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çünkü odun ateşinde endüstriyel bir şekilde yapılmadan köylü üretiyor. Hem köylüye de katkı olur. Yağ yakar çünkü kekik suyu.
Böyle bir etkisi var.
Bu pandemi döneminde kekik suyunun çok daha güzel etkileri ortaya çıktı.
Doğru.
Kekik diyoruz ama insanlar yazık. Baharat olarak kullandığımız kekiği bitki çayı yapıp içmeye kalktı. Bilmiyor. Halbuki lavanta gillerden gelir. Başak kekik vardır. O kekiği işte ben Mudurnu'dan bulabiliyorum mesela. Dağlara çıktığımda toplayabiliyorum.
Şimdi lavanta ve kekik arasında da böyle bir bağ var o zaman.
Tabii ki, tabii ki bitkiler arasında böyle bir bağ var. Lavanta çayı da mesela lavantanın hidrosolü. Hidrosolü hiç duymazdık. Şimdi hidrosol hem cildimize hem ellerimize dezenfekte de çok iyi gelen ürünler.
Hem de çok güzel bir kokusu var.
Çok da güzeldir kokuları. Kullanılmalı. Hayatımızın içine girmeli ama bilinçli bir şekilde. Ben çocukken hep meraklıydım bu işlere. Dağlardan bütün güzel çiçekleri topladım. Bakın bilinçsizliğe bakın.
Çok güzel. <chuckles>
Kaynattım onları dedim. Çocuklarımın nefesleri açılsın, bitki suyu yaptım ve küvete koydum.
Hı hı.
Giren çocuğumu nasıl alacağımı bilemedim. Çünkü fazla koymuşum. Hemen kızarıklıklar oluştu.
Çok güzel kokuyor.
Dengeli kullanmak lazım. Diyorum ya, sonrasında beni üniversiteye kadar itti. İyi ki de itti. Genel bir merakım zaten vardı ama onun üzerine kullanmanız gerekiyor.
Şimdi az önce banyodan bahsettiniz.
Evet.
Banyoda tuzlar da kullanılır.
Evet, banyo tuzları.
Yine bakım ürünleri arasındadır.
Hı hı, hı hı.
Marketlerde satılır ve kozmetik dükkanlarında.
Hı hı. Evet.
Sağlıklı mıdır? Bunun da biraz fazlası zarar verebilir diye düşünüyorum. Tuzun da pH dengemiz var vücudumuzda.
Tabii ki. İşte fazlası zarar.
Oranlı olmalı.
Bunu size orada işte hangi tuzu alacaksanız onun oranını biliyordur. Bitki teknikerini size anlatıp ona göre kullanmanız lazım. Şimdi şu şu oran dememiz çok doğru olmaz.
Doğru olmaz.
Yanlış bilgi de vermeyelim.
Ve yine bir üründen bahsetmek istiyorum. İsim vermeyeceğim.
Hı.
Bir saç bakım ürünü, deniz tuzu var içerisinde.
Hı.
Sprey.
Saça faydalı mı olacaktır? Genelde keratin iyi gelir saça.
Keratin iyidir ama bunu ben de duymadım.
Deniz tuzu, evet.
Deniz tuzuyla.
Kalınlaştırmıyor saçı sıktığımızda, normal yumuşak bir doku bırakıyor ama.
İçinde onun hidrosolün içine katılmıştır kuvvetle muhtemel. Lavanta, çam sakızı bakın saça da iyi gelir. Çam terebentin kullanırız ya.
Evet.
İçtiğinizde hem içten hem dıştan besler. Bu önemli. Biz sadece dışarıdan etki istiyoruz. Hayır. İç ve dış birlikte bütüncül bakarsak güzeldir. Bütüncül olduğunda işe yarar.
Peki şimdi ürünlerin içeriğinden bu kadar haberdar ve bilgiliyken o zaman vitaminlerle ilgili de bilgilerimiz olsa gerek diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
En çok hangi vitaminleri öneririz? İsim vermeden rica edeceğim.
Hı. Vitamin kişiye göre değişir. Şimdi eğitimde son yok. Ben hala eğitim alıyorum. Fizyonomistler Derneği Başkanımız Yakup Oktay'dan. Kişinin cildine göre, yapısına göre, hastalıklarına göre ürün kullanımı da değişir. Kimine E vitamini iyi geliyorken, kimine B vitaminleri kompleksiyle girmek gerekir. Bunlar çok göreceli şeyler. Hani şu vitamini şu kadar alın demek bize yakışmaz. Neden? Kişiye göre özel olmalı bunlar.
Ve denetim altında olmalı, doktor denetiminde.
Denetim altında olmayan ürünlere zaten girmeyin. Çok su götürüyor çünkü. Mesela küçük bir şeyden bahsedelim madem. Balık kapsülü. Herkes kullanıyordur. Balık kapsülünü kullandığında genelde ne diyoruz? Ay midemde açıldı, balık kokusu geldi, kullanamıyorum derler ya. Genelde böyle bir tepkiyle karşılaşırız.
Evet.
Zaten yanlış balık kapsülüdür o. Balık kapsülü meyve asitleri, midemizdeki asitler açamamalı onu. Bağırsaklarımıza gittiğinde açılmalı ve koku asla gelmemeli. Eğer balık kapsülünü kullandığınız koku geliyor, yanlış ürün kullanıyorsunuz.
Peki. Teşekkürler bu bilgiler için. Çok kısa yenilebilir çiçeklerden de bahsedebilir miyiz?
Hı hı.
Hemen çok kısa.
Evet. Sosyal medyamda bu çok ses getirmişti. Yenilebilir mesela mor salkım vardır. Mor salkımı buz kalıpları halinde koyup mor salkımdan da şerbetini yapıp içine atmıştım suyun. Hatta görüntü de çok güzel.
Çok da güzel bir görüntü olur.
Sosyal medyamda bunu birebir paylaşmıştım. Çok bizim nesil çok anlamıyor ama sağ olsun kızlarımız, çocuklar yardımcı oluyorlar. Şerbetlerini kullanmak lazım mutlaka.
Lezzetli olur.
Hem lezzetli hem şifalı.
Küçüklüğümde hatırlıyorum, küçük böyle mor bitkiler vardı, balı vardı arkasında, kopardığınızda yiyebiliyordunuz.
Hmm, evet. Çok o yenilebilir en güzel bitkilerden biridir o. Ballı babagillerdendir. Onu ben terasta saksılarımda yetişir. Hiç ot diye asla kopartmam. Hemen tık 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 gittim mi kopartırım. Itır bitkisi vardır mesela. Itırın kokusundan faydalanırsınız. Frekansını çok güzel yükseltir. Kara hindiba çiçeğini mesela kullanabilirsiniz. İnşallah Rabbim nasip eder. Bunlarla alakalı bir doktorla çalışıyorum.
Yenilebilir çiçekleri hastalıklara göre uyarlayıp yumurtaya bulayın. Hafif böyle zeytinyağında döndürün, kızartın.
Yumurtada.
Yenilebiliyor tabii.
Güzel.
Mesela karahindiba çiçeğini böyle hafif bulayıp kızartıp yiyebiliyorsunuz. İnşallah bunlarla alakalı güzel bir kitapçık hazırlamayı düşünüyorum.
Heyecanla bekliyoruz o zaman.
Çünkü çok göreceli bir şey. Şimdi nesil çok uyanık. Instagram'a baktığında sosyal medyadan bulabiliyor. Ama biz bunu anneden, dededen öğrendik. Bunları da 50 yaş kuşağı aktarım kuşağı diye düşünüyorum. İnşallah aktarabilmek nasip etsin.
Değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız için de kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
İlerleyen süreçlerde sizleri tekrar burada görmek isteriz.
Çok sağ olun.
Pek çok bitki var. Üzerine konuşmamız gereken pek çok konu var.
Evet. Evet.
Görüşmek dileğiyle diliyorum o zaman.
Teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Seve seve. Evet sayın seyirciler, bir Mesleki Gündem programından sonuna geldik. Gün içerisinde yayın akışında olacağız. Lütfen takipte kalın. Hoşça kalın.